Hadi Eren. Hadi Eren. Eren.
Merhaba askerler ve lordiçeler, bugün sizinle annemler tatile gitti biliyorsunuz. Ben bir iki haftadır evde tek başımayım. Bunun hakkında konuşacağız. Helelelelelelele pıt pıt pıt. Arkadaşlar dünkü canlı yayına gelenler bilir. Annem benim tüm videolarım bir de böyle yaptığım canlı yayınları izler. Halimi görsün diye böyle biraz halimi görsün böyle diye canlı yayında abi salam yedim. Pratik salam, hani içinde 10 adet mi ne var? Hatta 8 adet, 10 bile değil. Ve bu evdeki son salamdı ve şu anda görmüş olduğunuz gibi bitti. Bak şurada çok minnacık bir tane kalmış şurada, görüyor musunuz? Bu. Artık o da yok. Şu benim iftar yemeğim ha. <laughs> Şaka şaka, o kadar da değil. Canlı yayında abi pratik salam yiyorum. Yani sahurumu salam ile yapıyorum. Şu ekmeğin bu tarafını bak ben ısıra ısıra yaptım. Hani kopardığında yere dökülmesin diye böyle bu şekilde ekmeği tuttum, ısıra ısıra yedim. Sadece yere ekmek kırıntısı dökülmesin diye. Ben bu kadar düşünüyorum annesini. Evde bardak pislenmesin diye. Bak kolayı açıyorum. Bak kolam da bitmek üzere zaten. Kolam da çok az kaldı. Bak kolayı açıyorum böyle. Şu. Pepsi şeyinin içine dolduruyorum. Böyle hani sadece bardak pislenmesin diye. Bu şekilde içiyorum. Niye? Senin için. Bir de daha önceden bulaşık makinesini açmıştım. Şimdi içinde temizler var. Onları çıkartıp dizmek çok uzun sürüyor o yüzden. Evde tabak bir de bardak pisletmiyorum. Ama onu boş ver. Sanki senin içinmiş gibi düşün. Her şey senin için. Ama sen ne yapıyorsun? İftar saati bana oğlum bak ne güzel yemekler yaptın diye fotoğraf atıyorsun. Bir de Eren'i çekiyorsun. Teşekkür ederim beni düşündüğün için. O an o fotoğraf sayesinde karnım doydu. Tabii bu işin şaka tarafı. Şu anda onlar tatildeler, geziyorlar, eğleniyorlar. Eğlensinler zaten, ben de onu istiyorum. Dün işte annem bana bir tane video yapmış. Murat bak bizim çok güzel anlarımız var. Bunu paylaşmanı istiyorum. Bizim. Bizim. Bizim diyor ama ben yokum.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın.
Vay be anne. Çok kırıldım, bunu bilesin sadece. Ama izledim videonuzu, güzelmiş yani. Bayağı eğlenmişsin. Yüzünden anlaşılıyor mutluluk. Hani bilmiyorum orada Eren'le ne kadar mutlusun ama benim burada kafam çok rahat. Her gün işte bir 3'te 10 tane kız geliyor. Partiler, rock partileri, tıptıs tıptıs her şey uf, o kadar güzel geçiyor ki yani asla ama asla böyle video çekip sabaha kadar canlı yayın açıp ondan sonra eşek gibi öğlene kadar uyumuyorum. Kesinlikle öyle bir şey yok. Böyle partiler, gezmeler, tatiller müthiş anne. Üf. Aha bir tane kız geldi mesela. Şimdi ona bakayım bir. Yavrum 5 dakika durur musun ya? Bir tane video çekiyorum, hemen geleceğim, tamam mı? Tamam gülüm, hemen. Sen aç müziği, geliyorum ben. Tıp tıs tıp tıs, tamam.
Ay görüyorsun anne, kızlar üf. Böyle işte bizde de ortam böyle, ne sandın ha? Ayşe yavrum üstünü giy hemen. Bak Ayşe yine soyunmuş, görüyor musun? Ayşe yavrum üstünü giy hemen, bak izleyici kızıyor. Ayşe yavrum üzerini giy hemen. Üzerine bir şeyler giy, hadi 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 yavrum hadi. Ayşe yavrum çabuk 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 hadi.
Merhaba Sevda abla, ben burada çok mutluyum gerçekten. Murat bana çok iyi bakıyor. Ben onun yeni kız arkadaşıyım. Oh yeah. Her gün partilerde tıs tıp tıs senin yatağında uyuyup kalkıyoruz onunla beraber, haberin olsun. Gelmeni istemiyorum eve, biz böyle çok mutluyuz Murat'la. Bu ev artık bizim. Aleyha tıp tıs tıp tıs. Oo, çok eğleniyorum şu an.
Kafayı yedim ha, oyuncaklarla konuşmaya başladım. Anne şaka maka bu videoyu izliyorsanız gelin artık, cidden gelin ya. Özledim cidden, hani herkes özledi, ben de özledim. Askerler, lordiçeler de özledi yani. Şurada Eren olsa bir iki tane vursam, sen bana vursan kötü mü olur yani? Ben bunu istiyorum, bir döngü dönsün. Hani ben Eren'i döveyim böyle, Eren sana gelsin, sonra sen beni döv. Artık da anne döv beni. Şu an psikopat gibi konuşuyorum ama anlamıyorum, hani biraz şey lazım, anne daya, annenin vurduğu yerde gül biter. Bunu sen istedin. Eğer yarın eve gelmezseniz, yarın evi böyle bir düzene Ayşe ile doldururum, böyle 20 30 40 tane Ayşe getiririm. En ünlü DJ'yi çağırırım, DJ. Bağcılar'ın en ünlü DJ'yi. Öyle biri var mı bilmiyorum ama varsa çağıracağım. Evde parti, rock and roll bebeğim. Oh yeah. Evde var ya dehşet bir parti veririm ha. Eğer yarın eve gelmezsen evde muhteşem bir parti yapacağım. Bunu anladın mı? Diyebilseydim keşke ama öyle bir şey yaparsam büyük ihtimalle geldiğinde dayak yerim. O yüzden Bak Eren'in fotoğrafı burada, ona bakıyorum böyle. Bak her gün şu Eren'e bakıyorum. Şuna bak, şu surata bak. Böyle gülümsüyor falan, bir şeyler yapıyor. Açılmıyor bu da, bir dakika. Yapış yapış olmuş. <laughs> Burada Eren'in fotoğraflarına bakıyorum. Burada kadın var bir tane, ona bakıyorum. Sonra Eren'in tekrardan fotoğraflarına bakıyorum. Böyle her gün Eren'in fotoğrafıyla uyuyup kalkıyorum ya, o durumdayım. Eren'le çocukluk fotoğrafımıza bakıyorum her gün, buna bak. Şu Eren, küçük küçük olan Eren, şu da benim böyle. Her gün bu fotoğraflara bakıyorum. Bu arada bu shop'u kim yaptıysa bayağı üstün shop yetenekleri varmış yani. Şuna baksana. Küçük olan Eren, büyük olan ben. İkimizin de kafası çok büyükmüş. Hala kafamız büyük Eren'le. Nedenini bilmiyorum. Tamam, farklı bir tehdit yöntemi buldum. Eğer anne yarın gelmezseniz Eren'in çıplak fotoğraflarını tüm YouTube'a gösteririm. Görmüş olduğunuz gibi abi şuna bakmayın. Şuna, bu benim. Şu bak, bu Eren çıplak fotoğrafı görüyorsun. Ben biraz arkada çok kötü çıkmışım. Böyle küçük Emrah gibi çıkmışım ama öyle. Şu da benim arkadaşlar. Küçükken bayağı kiloluydum. Eren'in çıplak fotoğrafı var burada, görüyorsunuz. Gerçi ben daha çok çıplam ama neyse, bunu kapat, ben daha çok çıplam. Öyle. Bu arada arkadaşlar bugün de saat 23.30'da Twitch üzerinden canlı yayında olacağım. İlk başta talk show yapacağız. Ardından oyuna geçeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Çok eğlenceli olacak. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linkleri bulabilirsiniz. Mutlaka gelin. Şimdi annemin videosunu izleyeceğiz. Ben bu videoyu ilk izlediğimde çıldırdım. Kafayı yiyorum evin içinde. Sebebi ise aşırı kıskancım. Yani değer verdiğim insanları çok kıskanırım. Ama kötü anlamda kıskanmak, yani onu korumak, onu sahiplenmek babında. Şimdi izliyorum, adam arkada annem ve ise adamın önünde. Ulan dedim ben gavat mıyım, ben bunu niye izliyorum? Evin içinde sinirlendim, harbi böyle sinirlendim. Ama sonradan olayın farkına vardım. Biraz da geri kafalıyım herhalde. Hani ortada şey var, koltuk var böyle, adam koltuğun arkasında, annem ise önünde, ön tarafında oturuyor. Hani annemle falan temas yok. Ondan sonra bir oh çektim böyle, kendime geldim. Bayağı güzel video yani ama biraz kalitesiz olmuş. Aslında kalitesiz değil ama ben YouTube'dan indirince kalitesiz oldu. Adam kendi yüklediği sayfasında kaliteliydi. Şimdi o videoyu izlersiniz, ben aralar hiç bölmem böyle. Direkt o videoyu koyarım montajda. Hani durmadan çıkıp merhaba merhaba bir şeyler demem mi, sizi rahatsız etmem izlerken. Ama bizim efsane girişte yapalım yani. Zaten video bitmek üzere, ben daha yeni yapıyorum. Hazır mısınız? Video alt taraftan bir tane like atarsan, parmak atarsan Lordunuz mutluluktan havaya uçar ve düşer. Lordunuzun düşmesini istemiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video sizlerden en az artı 20.000 like bekliyorum. Bu videoyu izleyen tüm lordiçeler, askerler videoya bir tane like bırakın bu kalple sizler için. Bu arada çok güzel oldu. Şu anda bir saniye videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ya da çıkarken böyle hani çıkmadan bir like atarsanız böyle video çok muhteşem olur. Ve kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmayın. Biz 450.000 kişilik muhteşem bir aile olduk ve seni de aramızda görmek isteriz. Yiğidim, sen de aramıza mutlaka katıl, abone ol, bildirimleri de aç. Eğer kızsan da Lordiçe diyeyim yani, ne kızlar güldür, kızlar çiçektir. Sen de mutlaka abone ol, aramıza katıl. Bildirimleri de açmayı unutma. Şimdi annemin videosuna geçelim. Bu da Eren'in videosu ama çok kısa.
Hadi Eren. Hadi Eren. Eren.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya dediğim gibi sizlerden en az artı 20.000 like bekliyorum. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup alt taraftan bildirimleri de açarsanız gerçekten çok mükemmel olur. Bu muhteşem aileye mutlaka ama mutlaka sen de katıl. Bildirimleri de açmayı unutma. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Her zaman dediğim gibi kendine iyi bak, hoşça kal.
Hayatın tadını çıkart.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bak yine söylemeyi unuttum, birkaç şey var. Şuralarda çıkan videoları izlemeyi unutma. İstersen bunu, istersen bunu izleyebilirsin. Buradan da kanalıma abone olabilirsin. Bak tam buradan. Buradan abone olursan bir saniye çok mutlu olurum. Sen bunlardan bir tanesine tıklarken köpek de sana twerk yapsın. Senin keyfin yerine gelsin. Hadi bakalım, twerk zamanı.